Herkese açık toplu bir etkinlik yapmaya ne dersiniz? Katılmak için benim dediklerimi yap ve bu sesi kullan. Kıyafet yerini açıp yüzlerden beşinci yüz, saçlardan birinci saçı, tişörtlerinizden de beşinci tişörtü, birinci pantolonunuz ya da eteğiniz, ne çıkarsa artık. Şapka yerinden üçüncü şapkanız. Kulaklık olarak üçüncü kulaklığınızı seçin. Eldivenleri kendiniz seçebilirsiniz. Ben de bunları seçtim. Ayakkabılarınızdan da altıncı ya da yoksa mesela altı tane sizde en sonuncusunu e, kullanabilirsiniz. Bu bütün kıyafetler için geçerli. Gözlüğü de isteyen seçebilir. Çantayı gözünüz kapalı seçin. Katılırsanız da sizin kanalınıza gelip sizin karakterinizi puanlayacağım. üç, iki, bir, sıfır.